Her gün gönlümüzde, her gün gözümüzün önünde, her gün toplumun içerisinde bütün toplum bireyleri gibi sosyal yaşamlarınızı idame ettirmek noktasında demin de söyledim. Başta ailelerinizle, arkadaş çevrenizde, eş ve dostlarınızla, okuldaki öğretmen, yönetici arkadaşlarla uzun yıllar sağlık, sıhhat içinde bir hayat geçirmenizi tekrar Cenab-ı Allah'tan temenni ediyorum. Bu ziyaretinizden dolayı çok onur duydum, mutluluk duydum. Problemlerinizi, sıkıntılarınızı ilçe düzeyinde gidermek adına projemizde de var, Engelleri Kaldırıyoruz adlı bir projemiz var. İnşallah önümüzdeki Mart, Nisan'la birlikte özellikle sizlere dönük daha farklı park, bahçe, yaşam alanları, oyun alanları, kaldırım düzenlemeleri, yeni yapacağımız yollardaki kaldırım ve benzeri yürüyüş bantlarında size özgü düzenlemeler yaparak yaşamınızı, hayatınızı biraz daha kolaylaştırmak, biraz daha sizi rahat yaşam sürebilmeniz, daha rahat hareket edebilmeniz noktasında çalışmalarımız olacak. Belediye başkanı seçilmeden önce sizlerle, hemşehrilerimizle paylaştığımız 30 proje içerisinde ana başlıklarıyla Engelleri Kaldırıyoruz adında detaylı bir projemiz var. Sadece o projeye bağlı olmamakla, kalmamakla birlikte yaşam alanlarının her noktasında sizlere dönük, siz arkadaşlarımıza, siz gençlerimize dönük ciddi çalışmalarımız olacak. Birkaç ay sabrınızı rica ediyorum. İnşallah Ocak demiyorum da Şubat, Mart, Nisan'la birlikte bu tür hizmetlerimiz görsel ve kullanım olarak fiziki mekanlarda hayata geçireceğiz. Hayata geçirilecek. Sizlerin kullanımına, sizlerin daha huzurlu, daha sevinç ortamında, daha böyle güzel ortamlar hazırlamak noktasında çalışmalarımız olacak. Bunların projeleri bitti, bir kısmı bitmek üzere. Biraz ekonomik sıkıntılarımızdan dolayı bugüne kadar hayata geçiremedik. Bu süreçten sonra hayata geçireceğiz. Cenab-ı Allah'tan tek dileğim her şey gönlünüzce olsun.
Ben de sizden bir ricam var. Ne olur bana her zaman dua edin. Tamam mı arkadaşlar? Tamam mı? Pazartesi bir not aldırdım. Pazartesi olağanüstü bir şey olmazsa geleceğim. Tamam annem?
Bekle.
Tamam inşallah. Hadi bakayım.
İnşallah.
Müsaade isteyin.
Teşekkür ediyorum. Hadi.
Şapkanı alsana.
Evet.